İşte PKK tünelleri diyor Milliyet bugünkü manşet haberinde. 2030 rakımlı tepeye Türk bayrağı dikilmesinin ardından yapılan temizlikte PKK'nın Türk jetlerinden korunmak için açtığı tüneller ortaya çıktı. 21 Ağustos'ta Kuraniş Vadisi'ni tutan tepeyi alan Mehmetçik hemen temizlik harekatına başladı. PKK'nın uçaklardan atılan bombaların basıncından korunmak için iki ucu açık açtığı tünelleri ortaya çıktı. Tuğgeneral Vahap Özoğlu, Karaçalı Hudut Bölüğü'nü tepeye konuşlandırmadan önce bu tünellerin tamamen imha edildiğini anlattı. Tuğgeneral Özoğlu şöyle devam etti. Dağı tamamen kontrol etmemiz 29 Ağustos'a kadar sürdü. Tünellerden inilen mağaralarda beton kırıcı matkap bulundu. Ele geçirilen patlayıcılar imha edildi. Tepeye iki kez sızma girişimi olduğunu söyleyen Özoğlu, ikisi de komando unsurları ya da tankla vuruldu. 5 terörist etkisiz hale getirildi ve işte PKK tünelleri diye bu tünellerin fotoğrafları da manşet haberinde paylaşılmış Milliyet gazetesinde.